Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, on sekiz yirmi dört Aralık tarihleri arasında yüz bin kişi içinde bir haftalık toplam yeni kovid on dokuz vaka sayısı il bazında neydi? Bilgiler haftalık insidans haritasında. Düzce'de on bir on yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arasında yüz bin kişide görülen koronavirüs vaka sayısı yüz yetmiş üç nokta seksen sekiz iken on sekiz yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arasında azalarak yüz otuz iki nokta kırk üç oldu. Düzce Valiliği ile birlikte birçok kamu kurumunun bir arada olduğu hükümet konağının tapu senedi Düzce Valisi Cevdet Atay'a takdim edildi. Tapu ve Kadastro Ankara Bölge Müdürü Mürsel Necmi Akkoca ve beraberindeki heyet Düzce Valisi Cevdet Atay'ı makamında ziyaret etti. Düzce'deki tapu ve kadastro konuları ile ilgili karşılıklı görüş alışverişlerinin yapılmasının ardından ziyaretin anısına Bölge Müdürü Akkoca, Düzce Valisi Cevdet Atay'a hükümet konağına ait tapu senedi tablosunu takdim etti. Düzce iki bin yirmi bir yılının son günlerinde gerçekleştirilen İktisat ve Kalkınma Kongresi ile yeni bir yola girdi. Düzce tarihinde bir ilkin yaşatılmasının mimarı olan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, kongre ile tarım, turizm, ticaret ve sanayi başlıkları altında işlenen konular üzerinden yol haritasının oluşturulmaya başlanacağını söyledi. Başkan Özlü, Düzce Belediyesi'nin ev sahipliğinde Düzce Valiliği, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası ile Ekonomi Gazetecileri Derneği'nin destekleriyle düzenlenen kongrenin Düzce için bir ilk olduğunu yeniledi. Başkan Özlü konularında uzman panelistlerin de katılımlarıyla şehrin geleceğinin farklı bir perspektifte ele alındığını dile getirdi. Düzce'yi bir bütün olarak ele aldık. Bunu yaparken tamamen şeffaf davrandık sözleriyle açıklamalarını sürdüren Başkan Özlü, neler yapmamız, nasıl hareket etmemiz gerektiği noktasında iki gün boyunca panelistlerimizi dinledik. Dışarıdan gözlerin şehrimize bakışında görmüş olduk. Bu çok önemli bir detaydı. Tüm paydaşlarımızın yanı sıra şehrin tüm dinamikleriyle birlikte bilimin ışığında geleceğin Düzce'sinin temellerini hep birlikte atacağız. Düzce'nin gelecek vizyonunu oluşturmak adına attığımız bu adımın devamı gelecek. Kongrenin sonuç bildirgesinin yayınlanmasının ardından hızlı şekilde uygulamaya geçeceğiz dediği kongre üzerinde durulan dört ana başlığın geleceğin Düzce'sine giden yolda büyük önem teşkil ettiğini paylaşan Başkan Özlü, tarım, turizm, ticaret ve sanayi başlıkları bir bakıma atacağımız adımlarla Düzce'nin kimliğinin de netleşmesine, Türkiye ölçeğinde asıl yerini almasına vesile olacak. Düzce'nin İstanbul ile Ankara arasında bir geçiş güzergahı olarak görülmesinden ziyade cazibe merkezi haline getirilmesine ön ayak olacağız. Bunu akıllı ve ekolojik tarım uygulamalarından, turizmin her alanında yapılacak planlamaya, sanayi ve ticaret ölçeğinde ise lojistik üssü manasında göstereceğimiz akılcı ve bilinçli uygulamalarla ortaya koyacağız. Kongrede ele aldığımız konu başlıkları altında potansiyeli en fazla olan il Düzce'dir. Biz kolaya değil, zor olana talibiz şeklinde konuştu. Kongrenin tamamlanması ile birlikte gerek yerel gerekse ulusal platformlarda birçok kesimden olumlu geri dönüşler alındığını sözlerine ekleyen Başkan Özlü, doğru olduğunu bildiğimiz yolda emin adımlarla ilerliyoruz.
Düzce için, şehrin geleceği için, çocuklarımıza ve gençlerimize daha yaşanılabilir bir Düzce bırakmak için başladığımız bu çalışmayı tamamlayacağız. İmkanlarımızı seferber ederek Düzce'yi ve içinde barındırdığı potansiyeli birçok konuda olduğu gibi aynı ölçekteki diğer iller için rol model olarak ortaya çıkartacağız ifadelerini kullandı. Edinilen bilgilere göre M A idaresindeki seksen bir E S üç yüz doksan iki plakalı otomobil, şehir merkezinde uygulama yapan motosikletli Yunus timlerinin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Yaklaşık yirmi kilometrelik kovalamaca sonrasında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil, Düzce merkeze bağlı Duraklar Köyü kavşağında bahçe duvarına çarptı. Kazada sürücü M A ile yanında yolcu olarak bulunan T O, İ E ve M A yaralandı. Bölgeye çağrılan acil sağlık ekipleri yaralılara olay yerinde ilk müdahaleyi yaparak Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne ve Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırdı. Polis ekiplerinden uzun süre kaçan otomobil sürücüsünün alkollü ve ehliyetsiz olduğu öğrenilirken otomobil çekici vasıtası ile yedi Emin Otoparkı'na çekildi. Polis olayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Çektin mi fotoğrafı?
Abi ambulans biraz daha böyle mi abi?
Böyle mi? Yolu tutamıyoruz.
Geri geri, geri mi geliyor?
Buraya geri geri gir, diğer ekipler de girebilsin.
sekiz yirmi altı merkez kırk sekiz yirmi Anlaşıldı. Olumsuz. kırk sekiz yirmi iki. Anlaşıldı. Çatara Polis Merkezi'ndeki gece kartalları ile birlikte. Bu duraklar köyündeki olay mahalline intikal edildi.
Sizin çekmeniz şu an yasal mı? Neden çekiyorsunuz?
Geldim bir tane daha.
Geldi de
Hüseyin. Abi şu tarafa doğru aldır. Şuradan getireyim. Gel. Yok. Sadece kafa travması var.
Sürücü bu muydu?
He? Sürücü müydün sen? Yok, sürücü değil.
Kaldır bacağını. Kolay gelsin. Arkadaşlar biraz üstüne bak. Üç yaralı vardı. Birisi sizde, birisi merkez birde, birisi bizde. Hepsinin kafa travması var. Trafik kazası. Hepsinin kafa travması mevcut. Yani belinde, boynunda falan hassasiyet.
Yangın Adapazarı ilçesi Rüstemler Mahallesi üzerinde bulunan askeri kışlanın yanındaki iki katlı binada meydana geldi. Edinilen bilgiye göre K T'ye ait olduğu öğrenilen evde henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Kısa sürede büyüyerek tüm evi saran yangın için bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. İhbar üzerine olay yerine ulaşan itfaiye ekiplerinin uzun uğraşları neticesinde yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Çıkan yangında herhangi bir yaralananın olmaması teselli kaynağı olurken bina sahipleri ise evlerinin yanışını gözyaşları içerisinde izledi. Evin sahiplerinden olduğu öğrenilen vatandaş gözyaşları içerisinde kendisine sarılan kadını daha iyisini yapacağım diyerek teselli etti. Öte yandan aynı kişinin yangın esnasında korkan köpeği de sakinleştirmeye çalışması dikkatlerden kaçmadı. Yangında ev kullanılmaz hale gelirken konuyla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Edinilen bilgiye göre Bolu merkeze bağlı Yakabayat köyünde eşinin bir yıl önce evi terk ettiği öğrenilen Halit Yalçın, dokuz ve on bir yaşlarındaki iki çocuğu ile birlikte yıkılmak üzere olan bir evde yaşıyor. Yalçın'ın virane bir evde yaşadığını gören köy muhtarı İbrahim Meytar ise yardım sağlaması için durumu Köroğlu Gençlik Teşkilatı Başkanı Mahmut Alan'a iletti. Muhtarın daveti üzerine köye giden Alan, Yalçın ailesinin yaşadığı evin fotoğraflarını çekip sosyal medya hesabından yayınlayarak yardımseverlere çağrıda bulundu. Alan'ın çağrısı üzerine hayırsever bir müteahhit, birlikte çalıştığı iş insanlarıyla birlikte evi yıkarak yenisini yapmak istediğini belirtti. Sabah saatlerinde iş makineleriyle köye gelen Alan ve hayırsever iş insanının gözetiminde Yalçın ailesinin elli yıllık evi yıkıldı.
Halit Yalçın ve iki çocuğu için ise yeni evleri yapılana kadar yaşayabilecekleri başka bir ev kiralandı. Ailenin yeni evlerinin üç ay içerisinde bitirilmesinin planlandığı öğrenildi. Evlerinin yıkılışını oğulları ile birlikte izleyen Halit Yalçın şöyle konuştu.
Allah yapandan, edenden bin kere razı olsun. Ben başka hiçbir şey diyecek diye durumum yok. Kim? Benim iki tane yavrum var. Onlara yardım ederse hepsini Allah dünyada da ahirette de selamet versin. Tamam, bir de bir elli seneli gel. Tek ellerimle yaptım. Kendi ellerimle. Kimse yok. Kendi tek başıma yaptım. Tek başıma. Allah hepinizden razı olsun. Başka bir devletimden, milletimden, bakanından, yatan hepsinden razı olsun.
Köroğlu Gençlik Teşkilatı Derneği Başkanı Mahmut Alan ise şunları söyledi.
Ee, insanlık örneği var. Büyük bir insanlık örneği var. İki tane yetim çocuğumuz var. Anneleri yok. Ee, tabii eve kadın girmeyince de ev maalesef çok kötü durumdaydı. Duvarları ayrılmış durumdaydı. Yani insanların e, yaşaması gereken bir e, pozisyon kalmamıştı artık. Biz haber alır almaz köye işte muhtarım sayesinde öğrendik. Buraya geldiğimizde gördüğümüz manzara gerçekten korkunçtu. Yani böyle bir çağda böyle bir evin olması insanlık adına e, üzücü bir durum. Biz de bunu yayınladık sosyal medyada. Yayınlayınca bir tane müteahhit arkadaşımız e, bu yetimlerin evlerini yapmak, onlara bir şeyler bırakmak istedi. İşte babanın da isteğini kırmadı. Baba yaşlı olduğunu ifade etti. İki tane çocuğuna bir şey bırakmak istedi ve çocuklar da çok başarılı derslerinde. Biz hani örnek olması için böyle bir şeyi e, aracı olduk. Allah razı olsun, müteahhit arkadaşımız da şimdi burayı yaptırıyor. E, evin içinde hiçbir eşya almadık. Olduğu gibi yıkıldı. İnanın bana eşyalar artık, yani görüntüler var, kullanılmayacak derecede eskimişti. Ha ben buradan sizin aracılığınızla bir işte paylaşma bir sebebimiz de o. Tamam, müteahhit arkadaşımız yapıyor, ciddi bir maliyet. En az dört yüz beş yüz bin lira gibi rakama mal olacak. Ama e, bu evin içini de döşenecek. Ben sizin vesilenizle eve yardım etmek isteyen, evin eşyalarını almak isteyenleri de direkt amcamızla görüştüreceğiz. Onun için yayın yapıyoruz. Ee, bir iyilik için yapıyoruz. Yani kesinlikle kimseyi rencide etme gibi bir e, amacımız yok. Allah rızası için. Bu ev yapılacak. Evin içine de malzemeler alınması lazım. Yardım etmek isteyen olursa biz yine aracılık ederiz, buluştururuz.
Olay Akyazı ilçesi Ömercikler Mahallesi sekiz bin yirmi altı sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre işe gitmek için evinden çıkan Ekrem Gümüş, sokakta yürüdüğü esnada dört köpeğin saldırısına uğradı. Saldırıya uğrayan Gümüş köpeklerden kaçmaya çalışsa da başarılı olamadı. Ayağından ısırıldıktan sonra soluğu hastanede alan Ekrem Gümüş, kuduz ve tetanoz aşısı oldu. Yetkililerin bu duruma karşı daha fazla önlem alması gerektiğini vurgulayan Gümüş, gerekli yerlere şikayette bulunacağını da ifade etti. Köpeklerin kendisine saldırdığı anı anlatan Ekrem Gümüş şöyle konuştu.
Ee, yine bu sabah saat dokuz on beş sıralarında e, geçiyordum buradan. E, şurada işte iki üç tane köpek, iki tane de şu taraftan köpek geldi. Hatta şurada yavruları da var. E, bir anda saldırmaya başladılar. E, biraz böyle devam ettim. E, tam orada bir tanesi e, şu ayak bölgemi şuraya ısırdı. Hatta burası şey oldu, e, yırtıldı. Ondan sonra durdum, bir acı hissettim. Baktım e, işte bir kanama olduğunu gördüm. E, köpekte de böyle bir hastalıklı e, olduğu gibi bir şeyi vardı. Hemen sağlık ocağına gittim. E, sağlık ocağından da Akyazı Devlet Hastanesi'ne yönlendirdiler. E, hemen oraya gittim işte. E, kuduz aşısı ve e, tetanoz aşısı vuruldu. Şöyle evrak da verdiler. Üç tane daha alacakmışım. Yani belediyenin bu konuda önlem almasını bekliyorum. Ben gerekli yerlere şikayette bulunacağım zaten. Bu şekilde.
Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Doğu illerinden İstanbul'a seyir halinde olan bir yolcu otobüsünde uyuşturucu madde taşındığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Ekipler il sınırlarına girdiği tespit edilen yolcu otobüsünü T E M otoyolu üzerinde kurulan uygulama noktasında durdurdu. Otobüste ve yolcuların üstlerinde arama yapan ekipler M Y isimli şahsın vücuduna paketler halinde sardığı beş yüz on gram metamfetamini ele geçirdi. Gözaltına alınan şahıs ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. İşlemlerin ardından adliyeye sevk edilen M Y, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Milli Eğitim Bakanlığı şartları elverişsiz hanelerdeki çocukların erken çocukluk eğitiminde araç gereç ihtiyacını karşılamak hedefi doğrultusunda Benim Oyun Sandığım projesi başlatıldı. Proje kapsamında ülke genelinde anaokullarındaki fazla oyuncaklar sandıklara konularak dezavantajlı çocuklara öğretmenler tarafından ulaştırılmaya başlandı. Bu kapsamda Düzce'de Çilimli anaokulu öğretmenleri oluşturdukları sandıkları dezavantajlı öğrencilerin evlerine tek tek ulaştırarak çocukları mutlu etti. Proje kapsamında Düzce'deki birçok anaokulu oyun sandıkları oluşturarak şartları elverişsiz hanelere sandıkları ulaştırmaya devam edecek.
Kış aylarında azalan kan stokları sebebiyle Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde bulunan Hafız Hasan Şen Erkek Öğrenci Yurdu'nda kalan öğrenciler harekete geçti. Kızılay Düzce Şubesi ile irtibata geçen öğrenciler kan bağışında bulunmak istediklerini belirtti. Kızılay ekipleri öğrencilerin isteğini kırmayarak yurtta kan bağışı etkinliği düzenledi. Genç gönüllüler her zaman hazırdır sloganı ile onlarca ünite kan bağışında bulunuldu. Düzce Üniversitesi'nde öğrenim görerek konaklama ihtiyaçlarını Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Cahit Zarifoğlu Erkek Öğrenci Yurdu'nda yapan öğrenciler çeşitli konularda sosyal sorumluluk projeleri oluşturmaya başladı. Bu projelerden en dikkat çekeni ise huzurevlerinde çevre temizliği oldu. Öğrenciler Neriman Çilingir Huzurevi'ni ilk olarak ziyaret ederek yaşlılar ile bir araya geldi. Öğrenciler daha sonra huzurevi bahçesinde temizlik yaparak dikkat çekti.